Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sercan. Bugün sizlerle birlikte Agar.io'nun yepyeni bir rehber videosunda da sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar biliyor, hatırlarsanız ki önceki bölümde, Agar.io'nun önceki bölümünde nasıl arkadaşlarınızla oynayabileceğinizi söylemiştim. I P yani şu eklentiyi getirerek e, Google Chrome'dan hemen şu eklentiyi kullanarak, Agar nokta io Server Browser eklentisini kullanarak arkadaşlarınızla buradan oynayabileceğinizi öğretmiştim. E, bu I P'yi arkadaşlarınıza vererek oynayabiliyordunuz hatırlarsanız ki. E, ondan sonra bu bölümde de şu sarı, yani ismimin altında sarı bir yuvarlak var gördüğünüz gibi. E, o sarı yuvarlığı nasıl resimlendirmek, resimlendirebilirsiniz onu öğreteceğim. E, o, e, onu öğreteceğim dediğim gibi işte. Bu arada size şöyle bir tavsiyede, öneride bulayım. Earth dünya yazarak dünya resmini elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu arkadaş da yapmış. Ondan sonra Steam yazarak Steam'in resmini elde edebilirsiniz. Yani bu tür e, çok fazla kullanılan internet siteleri mi diyeyim, nasıl diyeyim, işte onun gibi şeyleri buradan kendi alayınızı skin olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, hemen şöyle Steam'i de şuradan kapatalım. Evet. İşte bu, bugün arkadaşlar size kendi skininizi yapmayı öğreteceğim. Bunun için bize yardımcı olacak üç tane site var. Şunu hemen şöyle refreshleyelim. bir. E, Tampermonkey, iki. Agariomods nokta com, üç. Imgur. Imgur nasıl artık nasıl okunuyorsa. Ee, ilk olarak Tampermonkey'den başlıyoruz arkadaşlar. Şu alta indiğinizde Downloads kısmında dört tane renk görüyor, görmüş olursunuz, görüyorsunuzdur. Buradan şu siyah rengi tıklayıp üstüne ekle diyerek e, Chrome kullanır, kullanmanız gerekiyor. Yine onu söyleyeyim ben de. E, eklenti ekleniyor işte dediğim gibi. Eklendi. Oba, tamam, güzel. Ondan sonra bizi böyle bir site yolluyor. Ee, bunu kapatıyoruz. Agar nokta io Mods'a geliyoruz. Click here, şuradaki gördüğünüz mavi yazıya tıklıyoruz. Install diyerek yüklüyoruz. Bitti. Böyle bir anda kapanırsa şaşırmayın olmadı falan diye. Oluyor. Ee, şimdi ise gelelim resim olayına. Burada da ne satanistçe resimler var. <laughs> Bu ne abi? Neyse şu kadını yapalım mesela. Ee, başka bir şey çıktı. Neyse. Gördüğünüz gibi şu şurada ben burayı büyütürüm şeyde, videoda. Gördüğünüz yere şu slash'tan itibaren alıyorsunuz. Şu galeri kısmını falan şurayı hiç almıyorsunuz. Şurayı es geçiyorsunuz. Ee, şu T R C T R V C A kısmı bir de slash. Slash'tan itibaren alıyorsunuz. C T R C deyip kopyaladık. Ondan sonra Agar nokta io'ya geliyoruz. Sayfayı yeniliyoruz. Hop, burada eklentimizin şeyi çıktı. Mis. Sonra name kısmına dikkatlice dinleyin.
I yani I. I tuşuna basıyoruz ve C T R L V yaparak ya da oradaki kodu işte kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Ondan sonra Select Region'dan Avrupa'yı seçip Play, burada I P de gösteriyor zaten. Ee, play diyerek başlıyorsunuz ve burada resmimiz gözükmüş oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, işte buradan resim, resimlerimiz falan hepimiz her şey gözüküyor. Büyütünce daha iyi görür tabii. Büyüyünce daha iyi görürsünüz. Ama ben şimdi büyütmek için zaman harcamayacağım. Ee, adam mesela bakın buraya kendi skinini, skinini koymuş. Evet, gördüğünüz gibi. Ben bir de kendi resmi ekleyeceğim. Upload size de öğretmiş olurum hem. Upload image diyoruz. Zaten bunu bilen vardır. Browse your computer diyoruz. Ee, kendi kanalımın resmini açıyorum. Start upload diyorum. Yükleniyor. Bekliyoruz, bekliyoruz. Evet, evet. Uploading yükleniyor kısmında. Yüklendikten sonra yüklenirse sevinirim. Hadi lan. Neyse, yüklendi. Hala yüklenmedi. <laughs> Neyse gel. Evet, gördüğünüz gibi BaySerco geldi hemen. Şuradan tekrar ben ne yapıyorum? Buradan hemen linki kopyalıyorum C T R C yardımıyla. Ondan sonra Agar nokta io'ya geliyorum. i'yi yani I onu yapıyorum ve C T R L V'ye basarak play diyorum ve BaySerco resmiyle oyunda oluyorum. Böyle büyüyelim biraz hemen. Size de göstermiş olurum. Gördüğünüz gibi gayet güzelce kendi resimlerinizi falan da koyabilirsiniz oraya benim dediğim taktikle. Bayağı da güzel, bayağı da tatlı bir şey oluyor yani. Yani dikkat çekiyorsunuz bayağı da böyle. Gördüğünüz gibi böyle güzelce oyununuzu oynayabilirsiniz arkadaşlar kendi resminizle falan. Ee, dediğim gibi bu şu eklenti diğer site, e, açıklamalarda, açıklama kısmında siteleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Ee, neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki videolarda kendinize bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Konuşamadım ya. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu video arkadaşlarınıza da önerebilirsiniz. Ayrıca önerirseniz de çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.